Yük ve yolcu taşıyan ticari araçlar için kış lastiği zorunluluğu bir Aralık günü başladı. bir Nisan iki bin yirmi iki tarihine kadar devam edecek uygulama kapsamında kurallara uymayan araç sürücülerine sekiz yüz kırk altı lira ceza uygulanacak.
Diş derinliğimiz de iyi. Teşekkür ediyoruz.
Söz konusu ceza Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından açıklanacak olan yeniden değerlendirme oranı kapsamında bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinde yeniden düzenlenecek.
Komutanım, aracımız sıfır zaten. Kış lastikleri üzerinde geldi.
Kış lastiklerini kontrol ediyoruz biz de.
Tamam. M S amblemli.
Diş derinliğimiz de uygun.
Karasu İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri tigem mevkii olarak bilinen bölgede ticari araçları durduruyor ve kış lastiği kontrolü gerçekleştiriyor.
Kesinlikle tavsiye ederim. Duruş mesa e, aradaki mesafeyi, fren mesafesini kat kat güçlendiriyor. Yokuşlarda, e, yağışlı havalarda kendi hayatımızdan ziyade başkalarının hayatını da riske atmamamız gerekiyor. Yani destekliyorum e, bu uygulamanın yapılması e, hem trafik açısından hem e, herkes açısından daha uygun olduğunu düşünüyorum.